Şimdi kıymetli kardeşlerim, e, bir mesele var. Onu konuşayım mı konuşmayayım diye muallakta kaldım ama şu anda karar verdim. Konuşacağım inşallah. Bu bir mevzu var. Türkiye'nin gündemine oturan bir mesele. Bu GATA'da bir doktor muymuş? Her neyse tam şeyini bilmiyorum. Karınızdan boşanacağınıza ikinci eş alın diye bir şey söylemiş. Ve bu sebeple de e, Sağlık Bakanlığı tarafından görevinden alınmış. Ve bu adam Sözcü Gazetesi'nde de manşet oldu. İşte Sözcü Gazetesi adamın üstündeki kıyafetle akılları sıra işte alay ettiler, işte Arap kıyafeti falan giymiş diye. Şimdi buradaki meseleyle alakalı e, kardeşlerden çok yorum geldi işte konuş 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 diye. Aslında ortada konuşacak çok bir şey yok. Mesele şurada yani. Adam doğru söylemiş ama nasıl doğru söylemiş? Yani ben tam tweetlerini okumadım da. Yani işin özeti şu, adamın dedi yani karınızda boşanacağınıza ikinciyi alın. E şimdi millet de ne dedi? İşte burası işte Arabistan mı, burası şey mi? Yani burası o bildiğiniz ülkelerden değil demeye çalıştı. Ha bunları diyen de çoğu da zaten din düşmanları, İslam düşmanları, Allah düşmanları. Çünkü Allah Celle Celaluhu Kur'an'da diyor. Dörde kadar müsaade var. Ama Allah Celle Celaluhu ne diyor? Biz bununla alakalı geçen bir konuştuk. Aranızda yani eşleriniz arasında adaleti sağlayamayacaksınız. Allah Celle Celaluhu diyor ki sağlayamazsınız diyor. O yüzden birle yetinin diyor. Bu var. Ama şimdi burada o doktorun söylemeye çalıştığı yuvalar yıkılmasın, çocuklar perişan olmasın, çocuklar ortada kalmasın. İkinci eşi alın. He şimdi sıkıntı şu. Şimdi bana kalsa o doktorun onu söylememesi lazım. Niye? Kardeşim sen doktorsan tamam doktorsan şey karışma hani şeyin dışına çıkma. Bu memlekette maalesef öyle. Normalde herhangi bir Müslüman evladının bunu söylemesinde bir sıkıntı yok. Ama maalesef bizim ülke öyle bir şey ki doktor doktorluk dışında hiçbir şeyle konuşamıyor. Mesela. Yani hakimsen hakimlik dışında bir şeyle konuşamıyorsun. Zaten hocaysan ayet hadisten başka bir şey konuşamıyorsun. Ne siyaset konuşacaksın, ne başka bir şey konuşacaksın. Yani hiçbir şey konuşmayacaksın. Yani maalesef o hale geldi. Yani ne oluyor? Böyle linç ediliyor adam. Yani söylediği kelimede yanlış var mı? Yok. Belki anlatım tarzında bir yanlış vardır. Ya da belki direkt mevzuya öyle girdiği için bir yanlış vardır. Ha dediğim gibi adamın söylediği şeyde hiçbir kusur yok. Dinen hiçbir kusur yok ama din düşmanlarına malzeme çıktı. Maalesef. İkinci hanımı alabilir mi? Alır kardeşim. İstediği gibi alır. Kimse de karışamaz. Dörde kadar yolu var. Kimse karışamaz. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da emredecek. Sen oradan çıkacaksın. Sen kimsin diye bana ikinci ya. Sana ne kardeşim? Ha şimdi Sağlık Bakanlığı dediğim gibi niye bunu görevinden aldı? Kardeşim senin işin o değil. Senin için GATA'da bilmem ne olmak. Başhekim mi? Başhekim yardımcısı mı? Her neyse. Mesele o değil. Sen dalının dışına niye çıkıyorsun? Branşının dışına niye çıkıyorsun? Kesin bu sebepten dolayı görevinden alındı. Ha dediğimiz gibi maalesef bu ülkede böyle şeyler yaşanıyor. Şaşırıyor muyuz? Şaşırmıyoruz. Yani bugün bu ülkede Müslümanlığı savunanlar Yani öyle muameleler görüyor sanki gavur muamelesi görüyor ya. Yani biz burada ne diyoruz mesela? Şeriat diyoruz. Şeriat ne demek? Allah Celle Celaluhu'nun kanunları. Bak şeriat demek Kur'an demek. Hani biz şeriat istemiyoruz diyen cahiller var ya, cahil diyorum onlara ben çünkü. Cahiller şunu diyor. Biz Kur'an'ı istemiyoruz. Bak Kur'an eşittir şeriat. Şeriat eşittir Kur'an. Kur'an'da ne var? Allah Celle Celaluhu'nun hükümleri. Şeriat ne demek? Allah Celle Celaluhu'nun hükümleri. Biz bu ülkede şeriat istemiyoruz diyen adam, biz Allah Celle Celaluhu istemiyoruz. Allah Celle Celaluhu bize karışmasın diyor. Bunun başka şeyi yok. Maalesef. Kur'an'da da hadislerde de geçiyor kardeşim. Bir erkek dört tane kadına kadar evlenebilir. Ama adalet çok önemli. O işte adaleti sağlayamazsan, eşler arasında en ufak da bir olsa adaletsizlik yaparsan kardeşim, onun hakkını, onun vebalini ödeyemezsin. Dünyada da Allah Celle Celaluhu burnundan getirir. Mahşerde de burnundan fitil fitil gelir kardeşim. Ha bir daha söylüyorum. Her doğru her yerde maalesef söylenmiyor. Oluyor kardeşim. Biz de mesela burada o hurilerle alakalı meselemizde başından sonuna kadar haklıydık. Allah Allah. Ben ayet olacak. Ayet karşıma gelecek. Ayetin meali açık zaten belli. Ben kalkacağım. Ya şimdi ben bu ayete meal vereceğim ama acaba insanlar ne der? İşte kardeşim. E ne benim İlhami Güler'den ne farkım kaldı? İlhami Güler ne dedi? Biz şimdi bu Hızır Aleyhisselam çocuğun işte kafasını kesiyor. Biz bunu insanlara nasıl anlatacağız? Biz bunu Kur'an'dan kaldıralım demesiyle benim kalkıp da işte efendim bu hurilerle alakalı bu şimdi ayetin meali, ben bu ayetin mealini söyleyeceğim ama insanlar ne der? Kafasında olsaydı kardeşim bizim de mealciden bir farkımız, reformistten bir farkımız kalmazdı. Elhamdülillah biz karşımıza çıkan ayet neyse, hadis neyse okuyoruz. He, dedim ya, bazı şeylerin söylenmesi gereken yerler var. Bazı şeylerin söylenmemesi gereken yerler var. Kardeşim aşırı ince detaylı meseleler de burada canlı yayında ulu orta konuşulmaz. He ne olur kardeşim? Sohbetten sonra kardeşim mesela canlı yayını kapatırsın, kameraları kapatırsın arkadaşlar. Ben canlı yayında böyle böyle bir şey var ama söyleyemedim ama bakın böyle ince de bir şey var. Ekran başından bazı her şey söylenmez. Ha o arkadaş da mesela bu meseleyi tweet atmasaydı bu kadar zaten yayılmayacaktı. Ha, yanlış mı yaptı? Ha dediğim gibi dediği doğru ama belki yaklaşım şekli yanlış olabilir. O arkadaşı ben yadırgamıyorum. Görevinden niye anlıyor onu da anlamıyorum. Sağlık Bakanlığı niye böyle bir şey yapıyor anlamıyorum. Yani saçma sapan işler dönüyor bizim memlekette bazen yani. Allah Allah. Ya kim nedir necidir belli değil arkadaş. Vallahi çözemiyoruz ya. Konuşsam mı konuşmasam mı diyorsun. Ya acaba bir şey söylesem ne tepki? Ya öyle bir hale gelmişiz ki Müslüman ülkesinde bak, Müslüman ülkesinde Müslüman bir adam kendini ifade edemiyor ya. Ben bu ülkede şeriat istiyorum diyemiyor. Beni Allah'ın kanunlarıyla yönetsinler diyemiyor. Korkuyor. Niye? Aman başıma bir şey gelir. Bu ülke laik bir ülke. Öyle bir şey yok kardeşim.
Bak şimdi. Senin tuvalete sol ayakla girip sağ ayakla çıkmana karışan Allah Celle Celaluhu senin nasıl yöneteceğine de karışır. Hem de koskoca ülke ya tuvalete girmene bile karışan Allah Celle Celaluhu senin koskoca bir devleti nasıl yöneteceğine karışmaz mı? Karışır kardeşim, hem de bal gibi karışır. Osmanlı altı yüz otuz sene ya neredeyse bu dünyaya neyle hükmetti? O Kur'an-ı Kerim'le hükmetti. Sen İsviçre kanununu al, Fransa'nın bilmem nesini al. Ondan sonra kardeşim huzur yok, kadın cinayetleri var. Ya kardeşim şu memlekette şeriat olsa, Allah Celle Celaluhu kanunları olsa, bak bakın bir tane kadına tecavüz oluyor mu? Bak ya bir tane ya. Ya en basit kardeşim mesela ne diyoruz? Çok kişi bunu söylüyor. Diyor ki hadım cezası gelsin mesela. Tamam herkes gelsin. Uygulama var mı? Sıfır. Ya yap bir tanesini hadım. Yap en az en basiti yani. Hani şeriat istemiyorsunuz, rejimi istemiyorsunuz, sopayı istemiyorsunuz. Tamam. E ne yapacağız? Ne yapacağız abi? En basitini diyorum bari yap. Bir hadım et adamı. Bir ulu orta ama bunu yani ulu orta derken ilan edeceksin. Bakın bu kameraların karşısında yani açık açık değil de kardeşim. Bir öncesini bir sonrasını yani bak. Adamın ne hale geldiğini görün bak. Bu adamı biz bu hale getirdik. Öyle. Ne olacak ondan sonra? En azından böyle bir bu işe meyledenlerde bir geri vites olur kardeşim. Yoksa başka türlü baş edemezsin. Sen hırsızlık yapanın elini kesmezsen, o adam böyle saklanarak, utanarak gezerse bu sefer ne olacak? Bu işe yeltenecekler de, yeltenmeye meyillerde bir geri vites olacak. Niye kardeşim? Adam diyecek ya ben bunu yaparsam bizim kol bacak gitti kardeşim. Niye? Ee, Allah Celle Celaluhu kanunları öyle bir kanundur ki, öyle bir nizamdır ki, yani bin dört yüz sene önce koyulmuş bir kanun gerçekten hakkıyla uygulansa kıyamete kadar bütün ama bütün dünyaya huzur, refah getirecek kanunlar. Ama maalesef bu memlekette böyle şeyler olmuyor kardeşim. Olmuyor. Millet kimin ne olduğu belli. Millet herkes ayrı bir havada. Herkes ayrı bir afra. Herkes ayrı bir tafra ya. Millet gerçekten acayip olmuş ya. Yani gerçekten insanları çözemiyoruz ya. Millet değişik. Yani söyleyecek fazla da bir şey yok. Konuyu da uzatmak istemiyorum. Allah hepimize selamet versin. Amin.